Kapımı çaldı efkar. İçimde anlamsız, tarifsiz duygular. Biri bitmeden daha bir diğeri başlar. Gözlerimden sızıyor sahipsiz yaşlar. Ağlamışım, yine kapımı çaldı efkar. Öfkem yol bulamıyor kendine, sıkışmış gönül teline dokunan edalı bir bakışmış. Yüreğim yanarken meğer mevsim kışmış. Dağılmışım, yine kapımı çaldı efkar. Kara bulutlar çökmüş gözlerimin ovasına. Aldandım fani bir aşkın aldatan havasına. Uğramaz kimse dünyalık sevdanın yasına. Daralmışım, yine kapımı çaldı efkar. Kum saati ömür, yukarıda kaç kum var? Senin gibi efkarlı dünyada kaç kul var? Sen koş bakalım, alnında yazılı kulvar. Kırılmışım, yine kapımı çaldı efkar. İçten yaşa, bir iz kalsın ardında senden. Uzaklar yakın, yakınlar sana uzakken. Dert sandığın arındırır seni fani dertten. Arınmışım, yine kapımı çaldı efkar. Tökezlediğinde aklına düşenler gelsin. Daha ölmeden mezarını eşenler gelsin. Bugün vurmak için dünü deşenler gelsin. Darılmışım, yine kapımı çaldı efkar. Yana yana yazdığın okunur yana yana. Yürekten bağlı olanlar gelir yan yana. Söz söylenir, sözün değerini anlayana. Anlayamamışım, yine kapımı çaldı efkar.